Hepinize selamlar arkadaşlar. Z T E'nin H iki yüz doksan sekiz A model modeminde port yönlendirme ile alakalı kısa bir video çekeceğiz. Port yönlendirmenin iki türlü yolu vardır. Birisi kolay menü üzerinden port yönlendirme, diğeri ise genel ağ üzerinden yönlendirme ayarları ve port yönlendirmedir. Kolay menünün yönlendirmesi, e, aslında genel ağ üzerinedir. Buradan yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Hemen işlemimize geçecek olursak ben bir tane C S portu açmak istiyorum C S sunucum için. C S yazdım ve buradan sadece ilk önce T C P'yi seçtim. Ardından, e, W A N yönetici I P adresi kısmına hiçbir şey yazmama gerek yok. Burası boş kalacak. LAN yönetici I P adresi ise, e, I P v dört adresiniz oluyor. Bunu öğrenmek için ise Windows ve R tuşuna basıyorsunuz. Ardından C M D yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Açılan panelden I P config yazdıktan sonra I P v dört adresimiz görüldüğü gibi burada. I P v dört adresimi kopyalıyorum ve bu kısma yapıştırıyorum. Dikkat edin, şu kısımda boşluk kalmasın. Ardından W A N yönetici kısmına, e, açmak istediğim portu yazıyorum. yirmi yedi sıfır on beş ve diğerlerini bunu kopyalayabilirsiniz. Bu işlem bu kadar. Bunu uygula dedikten sonra geliyoruz buradan C S U D P diye yeni bir protokol oluşturuyoruz. Buradan LAN yönetici kısmına şurada kopyalamış olduğumuz I P adresini yapıştırıyoruz. Ardından açmak istediğimiz portu kopyalıyoruz ve bu kısımlara yapıştırıyoruz. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Uygula de-, demeniz yeterli ve ardından ikisinin de açık olduğunu iyice kontrol edin. Peki portumuz açık mı diye kontrol etmek isterseniz şöyle bir hata alacaksınız. Benim şu anda modemimin public I P'si bu. Ve yirmi yedi sıfır on beş portunu kontrol ettiğim zaman closed, yani kapalı olarak gözüküyor. Bura yeşilse ve open diyorsa, e, açılmış demektir. Ama şu anda bende kapalı gösteriyor. Peki neden kapalı gösteriyor? Aslında bununla alakalı çok fazla teori var. I S S'lerin be-, belli bir engellemesi olduğu söyleniyor. İşte statik I P almanız gerektiği söyleniyor. Şu anda gerçekten geçerli bir sebebi yok bunun. Ama benim düşüncem gerçekten I S S'lerin engellemesi bulunuyor. Peki şu anda gerçekten benim portum kapalı mı acaba? İşte bu kısma kısa bir video çekeceğim. Bunun testini yaptım. Ee, o zaman da yine portum kapalı gözüküyordu ve sunucuya sıkıntısız bir şekilde bağlanabiliyordum. Hemen o videoyu izleyip geri gelelim. Evet arkadaşlar, port kontrol kısmından sonra bu videoyu ayrıca çekiyorum size göstermek için. Şu anda C S bir altı server'ım açık, e, durumda ve gördüğünüz gibi oyuncularda iki kişi gösteriyor. Portlarım açık şu anda görüldüğü üzere. Port kontrol yaptığım zaman hala port yirmi yedi sıfır on beş portumun kapalı olduğunu gösteriyor. Ama gördüğünüz gibi şu an sunucuda oyuncu var. Bunu özellikle başka bir internetten, başka bir modemden bilgisayara bağlanıp denedim. Amcamın internetinden deniyorum. Onun bilgisayarından bağlandım, hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şuradaki I P adresimle, yani public I P'imle giriş yapmayı denedim ve şu anda sunucuda ekran vereyim bir saniye. Şu anda oyunda gördüğünüz gibi karşıda oyuncu yazan, e, benim amcamın bilgisayarı.
Gördüğünüz gibi şu anda bağlanabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oyunda, yani portunuz kapalı olsa dahi bu şekilde, e, oyuna bağlanabiliyorsunuz. Kapalı olduğuna aldanmayın. Evet arkadaşlar, port açma işlemimiz bu kadardı. Yapamadığınız ya da merak ettiğiniz yerleri yorum kısmında sormayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar burada birkaç bir şey belirtmek istiyorum. Bazı I S S'lerde port açma özelliği engellenmiş olabilir. Videonun arasına da ekstra bir video yerleştirdim portun açık olduğuna dair. O şekilde bile portum kapalı gözüküyordu internet üzerinde. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok ama, e, gördüğünüz gibi port açık ve oyunda bağlanabiliyorsunuz. En azından arkadaşlarınızla oyun oynayabiliyorsunuz. Farklı internette de bunu test etmiş olduk. Port açma ile alakalı yaşadığınız sorunlar varsa yine dediğim gibi yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi günler.